Nasılsınız?
Tamam tamam.
Merhaba, nasılsınız?
Samsun'a gelen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ilk ziyaretini İlkadım Belediyesi'ne gerçekleştirdi. Gerçekleşen ziyarette yaptığı açıklamada Samsun ve İlkadım'la ilgili duygu ve düşüncelerini aktardı.
Başkanım
Olur. Olur yeterli. Gerçekten Gerçekten şey mi?
Güzel. Arkadaşı ikaz
Ustam gerçekten buradaki marka mıymış o zaman yoksa?
Yok başkanım.
O marka değil yani.
Kasa Lincoln.
Ha, o zaman Lincoln.
Evet. Zeynep.
Ayağınıza sağlık.
Asansör var mı?
Başarılar.
Arkadaşlar biraz daha hızlı. Girdik içeri.
Hizmet etmeyi, hizmetleri aksatmamayı, hatta iş yapmayı sizler de bizler de başardık, başarıyoruz. Bu kapsamda biz 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak aslında sıklıkla buluşuyorduk. Pandemi döneminde işte teknoloji vasıtasıyla defalarca toplantı yaptık. Zoom'la vesaire. Ama biz aynı zamanda her belediyeye ev sahipliğinde toplantılarla ziyarette bulunduk. 11'i bitirdik, turu bitirmiş olduk. Seyit Bey bir kez de ben size ev sahipliği yapacağım dedi. Şimdi onun ev sahipliğinde 12. buluşmayı yapmış olduk. Göreve başlayalı beri. Dün ve evvelsi gün onu gerçekleştirdik. Sonrasında hem işte başkanlarımızın, sizlerin daveti vardı. Hem il başkanımız, milletvekilimiz defalarca söylediler. Ben de Samsun'dan sonra, Ordu'dan sonra Samsun'u tekrar ziyaret etme arzusuyla sizi ziyarete geldik. Zaten ilişkimiz ve diyalogumuz sürüyor. Arkadaşlarımızla, yerel yönetimler ofisiyle irtibatta olduğunuzu biliyorum. Bu irtibatımız görevimizin son gününe kadar da devam edecek. Ve inşallah bu dönemde hepimiz halkımızın helalliğini almış bir biçimde görevimizi toparlamayı arzu ediyoruz. Sizler de bizler de bunu da dayanışmayla yürütmeye gayretliyiz. Tekrar bu pazar gününü bize ayırdığınız için teşekkür ediyorum sizlere başkanım.
Samsun'umuza, İlkadım'ımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İlkadım Belediyesi'ni ziyarette bulundunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. İlkadım az önce de söyledim. Hepimizi tabii ismiyle heyecanlandıran bir ilçemiz. Karadeniz'in belki de son 100 yılımızda diyelim, hatta 100 yılı da aştı. Tarihimizdeki en önemli adımın gerçekleştirdiği yer. Dolayısıyla hem Atatürk'ün bağımsızlık ateşini yaktığı, insanlarımızın bir arada o zor günlerden kurtulma mücadelesini verdiği başlangıcı ortaya koyduğu bu ilçede hizmet eden belediye başkanımızı ziyaret etmek elbette bizim için de büyük bir onur, keyif. Kendisine başarılar diliyoruz. Tabii Samsun Karadeniz'in merkezi. Burası da Samsun'un merkez ilçelerinden birisi. Dolayısıyla onların buradaki güzel belediyecilik çalışmaları hem Karadeniz'e değer katacak hem ülkemize değer katacak. İstanbul olarak sorumluluğumuzun sadece oradaki 16 milyon insanla ve kendi şehir sınırlarıyla kalmadığının farkındayız. Dayanışma içerisinde hem bilgi, beceri, deneyim, hem maddi manevi katkı sunma konusunda Türkiye'nin her yerine dokunmaya da gayret ediyoruz. Bu bağlamda geçmişte makul seviyelerde bu zor günlerde katkı sunmaya çalıştığımız belediyemize bu kalan hizmet süremizde daha fazla ne yapabiliriz'i kendileriyle istişare ettik. Yanlarında olacağız. Onlar bize, biz onlara güç katacağız. Bu zor günleri hep birlikte aşacağız. Başkanımıza, deneyimli başkanımıza başarılar diliyorum. İnşallah hem Samsun'umuza hem İstanbul'umuza, dolayısıyla ülkemize güzel hizmetler yapmaya devam edelim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Buyurun bakalım.